Amına koyayım. Euro dolar al çıkıyor zaten. G T'de ama. Neyse Light Edit'i izliyorum ya. Devam. Allah.
Arkadaşlar bu seri ben bu arada ne yazmışsınız chat'e? Sigarayı bırakma. Belki günün birinde geri dönerse bırakırız ya chat.
Ah be abi.
Çok da dert etmeyin abi. Ama hiçbir zaman geri dönmeyeceği için içmeye devam amına koyayım.
Deli deli bir şey diyemez deli. Deli vallahi deli.
Bak gördün mü yapılan espriyi? Ayıp değil mi?
ya, Ayıp ama olsun. Boş ver abi. Alıştım zaten ben
<laughs> Ya ulan adamı bile bozdunuz ya. Benden bugün öyle şakalar falan beklemeyin.
Evet.
Tamam mı? Hiç öyle şeyleri sevmiyorum.
Evet.
Bacağım mı değdi lan? Ha. <laughs> Neyse öyle şakalar yok bende. Hayat nasıl gidiyor? Türkiye nasıl? Bunları...
Abi.
Lan. Buraya bakmazlar.
Dejavu oldum anam. Tamam.
Eyvallah. Oh! Yo ben sövmem. Ben sövmem zaten. Ben insanlara ne kadar çok yani elimden bir şey yarar bir şey geliyorsa yardımcı olmaya, yararlı olmaya çalışırım. Ben sövmem. Eyvallah. Ben öyle diğer yayıncılar gibi değilim chat. Ben öyle değilim. Tamam.
Adem Ljajic! Michael O! Ya şaka mısın?
Bak, ben insanlar nasıl kötü örnek oluyor bak.
Bu çocuğu.
Kanka gel gel gel.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bana bana sıkıyor, bana sıkıyor mu? Bana sıkıyor.
Sık. otuz bir metre mi? Ha siktir.
O siktir.
Pas. Bir yerinde müdahale daha.
Çocuğum ya sen ne yapıyorsun?
Ona değil, ona değil ya, ona değil ya.
Ya Mafik sen ne yapıyorsun? ne ya?
Ona değil kanka, Ben vallahi ona atmadım ya.
Hiç game sense yok bunlarda kanka. Burada durdu ya direkt bak pat diye ölecek.
Sahtekar öldü.
Burada durdu ya bak tak diye ölecek bak.
Düşman kaldı.
Ha burada durdu ya tak diye ölecek şimdi bak.
Tabanca.
Helal!
Be sus kanka.
Şimdi sadece beni izle, tamam mı? Beni izle. Tamam. Bekle. Tamam. Bekle, bekle, bekle. Bekle.
İzliyorum.
Beni delirttiniz ya, beni çıldırttınız ya. Nasıl olsa çağrıya bir şey olmaz Kafayı yedim.
Yayınına geldi.
Haydi bakalım kafayı yedim. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? Ben burada kafayı yedikten sonra, kafayı ben yedikten sonra senin
İşte arasında kaç tane kürdan sığar?
ne var peki?
Kim bilir?
Bir tane
Çağrı da mı gitti lan?
Niye böyle oluyor kanka?
Oğlum sen geri zekalı mısın Berke?
Asiktir fırlat.
Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bu adamın babaları tuttu. Kaçalım buradan.
Nereye gidiyorsun ya? Kafayı yiyeceğim ya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu bir içerik çalıcısı. Bu benim şapkamı çalmış.
Şapkayı çalmış.
Bu benim şapkamı çalmış.
Oğlum dur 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 bir dakika bir dakika. Kuzuyu görünce bak yine aklıma geldi. Nerede o? Nerede o video? <clears throat> Sen mi tersine gelsene sen mi? He.
İzliyorum abi şu gelir mi bu gelir mi o gelir.
Sen bir terse gelsen.
Orospu bir de neredeydi o? Kaçıncı dakikasını açmıştık biz onu?
E hadi. Alman.
Bak.
İşte mikrofon amına koyayım. Sen al. Sen oğlum. Lan sıkıştım.
Neredeydin lan? Oğlum neredeydi? Ne oldu söyleyin lan chat.
Sıkıştım çıkamıyorum Cırok. Lan nasıl sıkıştım?
Nerede lan? Ne oldu söyleyin lan. Kaçıncı dakika o? kırk beş mi? Harbi mi diyorsun? Ha bura.
Zaman altımızdan mavi mavi şeyler çıkıyor.
Ananı sikeyim ya. Oğlum biz Kuzi'ye mikrofonunu sorduk. O gün şunu kullanmış bak. Nerede o? Ne yazsak çıkar ki o amına koyayım. O ne mikrofonu? <laughs> Buldum buldum. <laughs> Ya bu olması lazım. <laughs> Ananı sikeyim ya. Uf. <laughs> Sizin var mıydı bundan? Bende vardı bu kanka. Yemin ediyorum var ya ben <laughs> bak hayatımda bu kadar az görmüşümdür ha kalitesi mikrofon. <laughs> Yemin ediyorum. Yalan mı söyledi? Nasıl yalan söyledi? Nasıl lan? Programla mı yapmış onu?
E ben ona gülmüştüm ben. Eyvallah lan Kuzi. Eyvallah lan valla. Hayatınız R P olmuş amına koyayım. Eyvallah kanka. Bir daha da gülmem o video amına koyayım. Bir daha da gülmem.
Olmaz böyle.
Oy!
Oğlum biz ne izledik oğlum? Bu çocuğa ne yaptınız oğlum? Bu ne yiyor ne içiyor lan artık?
Al bakayım şundan bir lokma.
Ya baba bırak istemem ya.
Ye lan. Bilmiyorum ki.
Gel. Ne var lan sıkıntı söyle. Kodumun oğlu.
Ana.
Bu çocuğu. Atımı çaldılar.
Oğlum bir ara R D R online mı lan? R D R R D R bir de.
Şorta mı at?
Ama
One behind the box. No. I'm gonna play straight.
Left left maybe.
Soru işareti. <laughs> Ya adam vurmuş en azından.
Çok yakın bir arkadaşımla uzun zamandır böyle görüşüyorduk da zaten. Dedik ki bir dört ay böyle bir macera yaşayalım. Çok okeyiz yani. ODTÜ'de kaynak...
Ça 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 ça.
Pardon kral.
Lan oğlum sahne attı onu, sahne gelişine vursun. Allah belanı vermesin. Puh. Koş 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 kale boş. Kale boş.
Ne oluyor?
Neler oluyor ya?
Kafamı vurdum.
Nereye vurdun lan?
Çok kötü vurdum.
Gördüm bir tane mesaj, bir şey Ganaca küfür etsene.
Ganaca küfür mü et? Ganaca bir sövsene ana bacı.
Abi abi.
Ne oğlum Allah Allah. Söv bakayım böyle nefret ettiğin birini düşün Ganaca koy bakayım bir tane.
Hwɛ, maame hwɛ. Mi do nyame sɛ ba mi mi so mu a ɔn.
Kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesini, zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerini hepsini tek tek kondiklesinler.
Dedi ki yakalarsan şimdi anan.
Abi harbi öyle dedim.
Harbi abi aynı Oha. Vurgu aynı.
Harbi öyle dedim.
Aynı vurgu oğlum. Ben hiç yabancılık hissetmedim ha.
Ben pişirdim. Hayvan geçmedi şu an.
Abi oğlum bir tek olsa var sandım lan.
Agalar sana bugün gençim demedim mi? E tamam aga yüklüyorum işte.
Oğlum yükle yirmi beş gigabayt ha. Yüklerim hemen yüklerim. Zaten hızlı iniyor Genshin Impact olduğundan dolayı. He sabaha kadar gelir misin benimle? Seninle var ya sabaha kadar giderim.
Allah'ım inşallah beş kişi buradan gelir. Allah'ım inşallah beş
Oğlum çeviriyorlar çeviriyorlar.
Ali Çöz.
Ananızı, ananı sikerim sizi ha. Mal mısınız lan siz, aptal aptal kavga ediyorsunuz?
Oğlum ya Ali keşke yayın açsa da böyle bir şey yap şeyler yapsak ya, yemin ediyorum.
beş kişi buradan gelir.
Ali Çöz yayın açsın. Bundan sonra yeni eşlik baba.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne oldu lan?
Ay.
Ne?
Buraya dikkat.
Ne oluyor oğlum?
Abi.
Dikkat dikkat.
Birer çözerim ha.
Harbi mi?
Allah giremiyor.
Short'ta biri.
Ee, elli beş vurdum half H P.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen
Bir düşman kaldı.
Koyayım ya. Çözerdim lan aslında. Değil mi?
Şuradan bir çıkayım küçük enişte var ya masaya vuracağım.
Gel. Geldim. Onu. Lan gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor. Tut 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 tut.
yirmi yedi yaşında evet. Bir ayağı çukurda. Öyle deme oğlum. Niye öyle diyorsun ya?
Yo ayağım
Allah Allah.
gösterme Onu, gösterme öyle şeyler göster.
Samet'in a**ına koyayım yazmış. Aslında Paşa'da banlamış.
Ya bu Twitch aleminde yapılacak bir hareket mi ya? <laughs> Ay ay.
Bak Samet'e söv...
Twitch aleminde yapılacak bir hareket mi ya?
Ben nerede alkolik anladın mı? Onlar da böyle şey Samet'in de a**ına koyayım. Abi yanlış yazmış. Bari doğrusunu yazayım da öyle banlayın. Samet'in a**ına koyayım yazmış.
Ferhat abi nasılsın? Abi bana bir taksi yollar mısın? Tamamdır abi, teşekkürler.
Ne oldu lan? Ne, niye taksi istedin oğlum?
Gidiyorum kanka ben ya, siktirin gidin. Daha on beş gün daha yokum, ben size mi katlanacağım oğlum?
Daha yeni gelmiştin lan. Ne yaptık oğlum, ne yaptık ya? Biz daha skeçimizi oynamadık oğlum sana.
Geldim.
Oğlum herkes gidiyor ya. Vallahi chat. Böyle burada toplanmışız beş bin yedi yüz kişi ama yani böyle herkes yavaş yavaş gidiyor ha. Harbi diyorum. Emre gitti. Ali gidiyor. Gidiyor herkes ha. Vico vardı. Vico da gitti. Cem de gitti yavaş yavaş. Kemal de gidiyor artık. Yaşlandı. Yaşı geldi artık.
Ah be abi. <clears throat>
Geldiğim gibi hemen Reddit.
Bir anda şey diyorum, Facebook'a geçiyorum.
Jrokez skece geç çabuk, annenin frekansından Ali'yi göndermememiz lazım.
Ali gitme ne olursun. Ali gitme. Ali bizi bırakma ne olursun Ali.
Ananı sikeyim, üç tane Ali var.
Ne olur oğlum.
Gitmeyeyim lan.
Gitme lan. Oğlum ne olur gitme lan. Gitme. Ne olur gitme. Sen gidince üşüyor ellerim. Sensiz acı veriyor. Boynu bükük, öksüz kalbim. Senin için bu da.
Sen gidince aşka kısır sancılar. Gözlerimde.